Ayrıl kardeşim, ben başka gazeteciyle çalışırım diyor. Uğur Dündar hatta ara vermeden Uğur Dündar'la devam edelim hocam. Uğur abi merhaba.
İyi akşamlar e, sevgili Şaban, iyi akşamlar Fatih kardeşim, iyi akşamlar e, Sayın Alemdar Hocam.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar Uğur abi. Ee, Uğur abi şimdi program başında da söyledik. Aslında Cem Uzan'ın e, e, senin hakkında da e, ilginç lafları var ama en ilginci e, sana ödediği transfer e, parasını sen işten ayrıldıktan sonra kalan bölümünü iade ettiğini e, ve hani namuslu davrandığını burada açıklamış hakikaten kendisi. E, aslında bu açıdan da baktığında röportajda sadece senin seni o yönden hani e, takdir ediyor adeta. Ama e, işte e, senin e, Mesut Yılmaz'ın kardeşi Turgut Yılmaz'la ilgili haberle ilgili olarak e, seni daha çok e, galiba eleştiriyor. Ne diyorsun Uğur abi?
Sevgili Şaban, şimdi e, ben Cem Uzan'ın e, şu anda canlı yayına bağlansa, e, benim tanıdığım e, gazeteciler, televizyoncular arasında meslek ilkelerine sıkı sıkıya bağlı, onurlu gazetecilik yapmakta ısrar eden e, en önemli isim Uğur Dündar'dır diyeceğine bahse girerim.
Hı hı.
Şimdi şöyle oldu. Ben Doğan grubunda çalışırken bir kırıklık oluşmuştu Aydın Bey'le aramızda e, ve mutsuzdum. O sırada Uzan'dan bana çok cazip bir teklif geldi. Bunları da yadırgamamak gerekir. Yani bu cazip teklifleri. Çünkü dünyanın her tarafında televizyon yıldızları, çok büyük reyting toplayan e, televizyon e, yıldızları iyi paralar kazanırlar.
Doğru.
E, ve bu anaların ak sütü gibi helaldir. E biz de milli maç reytingi gibi e, reytingler yapıyoruz o sırada.
Doğru. Hı hı.
Televizyona büyük paralar kazandırıyoruz. Patronlar da onun karşılığında bize neyi takdir ederlerse onu alıyoruz.
Yani aslında
Yani anamızın ak sütü gibi helal. Hatta namlunun ucunda kazanıyoruz bu parayı.
evet aslında
Biliyorsun Susurluk çetesi falan beni öldürmeye e, çalıştı.
evet. Hı hı.
Neyse ben Uzan'a şunu söyledim. Dedim ki bakın Sayın Uzan, siz bu televizyonu Türkiye'nin ilk özel televizyonu olmasına karşın bir silah olarak kullandınız. Halk indinde bu televizyonun yaptığı haberler, acaba Cem Uzan bu haberi yayınlatmakla ne kazanıyor ya da kiminle nasıl bir mücadele ediyor da intikamını alıyor şeklinde değerlendiriliyor. Onun için siz eğer bana editoryal özellik, özgürlük vermeyecekseniz, ne kadar para verirseniz verin benim için önemli değil. Ben çalışmam. Ben her şeyden önce haberlerime karışılmamasını isterim ve toplumun gerçekleri öğrenme hakkı doğrultusunda habercilik yapacaksak, yani bu televizyon artık silah olarak kullanılmayacaksa ben e, bunu kabul ederim dedim. Ve olmazsa olmaz koşulum editoryal özgürlüktü, bağımsızlıktı. Cem Uzan dedi ki Uğur Bey, bizim size saygımız çok büyük. Hiç merak etmeyin, kimse karışmayacak.
Şimdi Allah var, ben sekiz ay orada çalıştım. Cem Uzan bir gün bile benim haberlerime müdahil olamadı.
Hı hı.
Çok iyi de bir ekip oluşturduk. Sevgili Fatih, ben senin o sırada orada çalıştığını da bilmiyorum. <laughs> Ee, ben Ali Tevfik Berber e, kardeşim, yardımcım. Süleyman Sarılar şu anda Kanal D Haber'in genel yayın yönetmeni. O haber müdürümüz. Ondan sonra Ankara'da Yavuz Oğhan kardeşimiz var. Ee, ben e, Ali Tevfik Berber'e dedim ki güzel bir ekip oluşturalım. Bu ekiple e, Star'da bir yeni dönem başlatalım. Hakikaten e, hepsi birbirinden değerli gazeteci arkadaşları gelmek istememelerine ve Uzan'la çalışma konusunda çekinceleri olmasına rağmen. Çünkü diyorlar ki başlarız orada iki ay sonra bizi atar. Ben de diyorum ki kardeşim kefiliniz benim, teminatınız benim.
Hı hı.
Gelin o arkadaşlarımı ikna ederek orada çalışmaya başladık. Kısa zamanda Cem Uzan'a dediğim gibi sizin itibarınız yerlerde sürünüyor. Bize eğer bağımsızlık verirseniz biz size itibar restorasyonu yaparız. Sözümün karşılığı olarak o sırada Ali Kırcalı A T V Haber e, A B grubunda reytinglerde birinciydi. Biz kısa sürede A B grubunda reytinglerin birincisi olduk. Fakat ben daha bu televizyonda e, imzayı atmışım, çalışmaya başlamıyorum. Bir gün bir altyazı geçmeye başladı. Aydın Doğan'ın gerçek yüzünü gösteriyoruz, maskesini düşürüyoruz. Aydın Doğan'ın gerçek yüzünü gösteriyoruz, maskesini düşürüyoruz. Şimdi böyle bir konuşma yapmışız, daha başlamadık, yine bu televizyon silah olarak kullanılıyor. Açtım Cem Uzan'a telefonu. Cem Bey, siz bana nasıl söz verdiniz dedim. Ne olmuş dedi. Altyazıyı görmüyor musunuz dedim. Ama dedi bu ülkeden dedi insanlar milyar dolarlar kaçırırlarken, e, yurt dışına para transfer ederlerken ben tek kuruş kredi kullanmadan Berke Barajı'na bir milyar dolar akıttım dedi. Ben de dedim ki şimdi bu altyazıyı okuyanlar Aydın Doğan'la kim bilir ne alıp veremediği var. Yine ticari bir ihtilafa düştüler. Ondan dolayı kavga edecekler. Ve sizin ne haber verirseniz verin inandırıcılığınız gene sıfırlanacak. Bizi de e, zor durumda bırakacaksınız. Üstelik ben Doğan grubundan kavga ederek ayrılmamışım ki. Ben Doğan grubundan bir kırgınlık üzerine ayrılmışım. Aydın Bey de git dememiş bana. E ne yapayım Uğur Bey dedi. Ne yapayım var mı dedim. Madem yer altına Berke Barajı'na bir milyar dolar gömdünüz, gidin Berke Barajı'nı gösterin, anlatın, toplum sizin bu tarafınızı görsün ve biraz sevmeye başlasın dedim. Hakikaten iki uçak dolusu Bütün çalışanların önde gelenlerini topladı Cem Uzan. Adana'ya götürdü, Berke Barajı'nı gösterdi. Hatırlarsanız o sırada Berke Barajı ile ilgili tanıtım filmleri falan dönmeye başladı. Neyse, çalışıyoruz. Bir gün Saadettin Tantan İçişleri Bakanı peş peşe işte balina, şu bu falan operasyonları yapıyor. O arada da banka operasyonları yaptı. Ege Bank'a el kondu ve Ege Bank'ta Murat Demirel'in e, T M S F'den kaçırıp bir garajda e, sakladığı, yanılmıyorsam elli civarında otomobili biz bulduk. Star Haber ekibi olarak bulduk, bu değerli ekip. Ve T M S F'ye, devlete Murat Demirel'in kaçırdığı arabaları canlı yayında teslim ettik. Yani çok büyük habercilik başarılarına imza atmaya başladık. O sırada yapılan operasyonlardan biri de Beyaz Enerji Operasyonuydu. Ee, biraz sözü uzatıyorum ama bunlar çok önemli Şabancığım. Tarihe not düşmek açısından söylüyorum.
Doğru, doğru, doğru. Doğru, doğru Uğur abi, yani olayın aydınlanması açısından ilgiyle izliyoruz.
Genç kuşaklar da bilsinler bunu.
Doğru.
Şimdi Beyaz Enerji Operasyonu'nun fezlekesi geldi bize. Fezleke'de otuz isim var. Türkiye'nin önde gelen enerji şirketlerinin hemen hemen hepsi var. Deniliyor ki fezlekede yakalananlar, gözaltına alınanlar, ayrıca şüpheliler, yakalanması gerekenler diye isimler var. otuz isim.
Evet.
Cem Uzan'ın bundan haberi oldu. Ben Cem Uzan'la direkt konuşmuyorum. Çağdaş Ergin diye Fatih tanır.
Doğru.
Hakikaten bana göre son derece çağdaş, beyefendi bir insan olan ve orada nasıl çalıştığına da hayret ettiğim, benim için değeri hala e, üst düzeyde olan bir e, kişiyle muhatap oluyorum. Çağdaş Ergin tabii haberdar oldu. Cem Uzan'a e, söylemiş. Önemli bir konu. O sırada şimdi anlıyorum ki bunların Mesut Yılmaz başbakan, e, böyle bir ihtilafları falan da oluşmuş.
Hı hı.
Dedi ki bana Cem Uzan, e, burada Turgut Yılmaz'ın ismi var. Onu acaba çıkarabilir miyiz? Ben dedim olmaz.
Hı hı.
Ya hep ya hiç. Yani ben bu belgeyi aldım, artık bundan sonra yayınlamamak beni çok büyük töhmet altında bırakır. Ben bu belgeyi getiren arkadaşıma bunun hesabını veremem. Ayrılırım dedim. Cem Uzan o zaman yayınlayın dedi. Biz o akşam çıktık. Canlı yayında dönemin başbakanının kardeşinin adının geçtiği Beyaz Enerji fezlekesini yayınladı. Tabii Kızılca kıyamet koptu.
Ertesi gün Cem Uzan beni çağırdı. Dedi ki bu akşam Turgut Bey savunma hakkını kullanmak istiyor, ekrana çıkmak istiyor. Ben zaten haberi sunduktan sonra dedim ki bu haberde adı geçen herkese ekranımız açıktır. Biz toplumun gerçekleri öğrenme hakkına evrensel ilkeler doğrultusunda yayın yapıyoruz. Buyursunlar gelsinler. Ben dedim ki Uzan'a, zaten ben bu anonsu yaptım, gelsin. Yayın başladı. Cem Uzan kendisi getirdi Turgut Yılmaz'ı. Turgut Bey benim karşımda oturdu ve kendisini savunmaya başladı. Tertemiz olduğunu, bu operasyonda kendisine iftira atıldığını ve e, hiçbir bağlantısı bulunmadığını ifade eden bir konuşma yaptı.
Hı hı.
Ben de orada tabii mikrofon sehpası değilim, gazeteciyim. Birkaç soru sordum fezlekeye dayanarak. Çok kızdı Turgut Yılmaz. Alı al, moru mor oradan ayrıldı. Giderken merdivenlerde Cem Uzan götürüyor. İleri geri konuştuğunu Cem Uzan'a duydum ben. Ondan sonra başımıza gelmeyen kalmadı. Suç duyurusunda bulundular. RTÜK devreye girdi. Bakan Tantan değişmişti. Rüştü Kazım Yücelen İçişleri Bakanı olmuştu. Enerji Bakanı. Bunların hepsi teker teker beni linç eden açıklamalar yapmaya başladılar. Bir tek yani yaka paça e, e, kelepçelenip e, içeriye alınmadığım kaldı. Küçükçekmece Adliyesi'ne e, savcıya ifade vermeye gidiyoruz. Tam gireceğim, gazeteciler toplanmış. Benim geleceğimi biliyorlar. O arkadaşlara bir açıklama yaptım. Dedim ki, arkadaşlar bizim haberimiz belgelidir, dört dörtlük bir haberdir ve haberciliğin evrensel ilkesi gereği savunmaya da hak tanınmıştır. Dolayısıyla biz haberimizin arkasındayız. E, sonuna kadar da arkasında duracağız. Yanımda da Süleyman Sarılar var, haber müdürü. Beraber gidiyoruz.
Evet. Hı hı.
O sırada çevrede on beş yirmi kişi toplanmış. Bunlar böyle kabadayı, bıçkın e, görünümde kişiler. Özel olarak gönderilmiş oraya provokasyon yapmak için. Bunlar ileri geri söylenmeye başladılar. Gazetecilerin dikkatini o tarafa çekmek üzere. Yani eğer gazeteciler onlara biraz prim vermiş olsa bizim meslektaşlarımız, benim üstüme çullanacaklar, bir arbede çıkacak falan, o hava var. Oradan ismini bilmediğim, T G R T'de çalışan, daha sonra Erhan Yılmaz olduğunu öğrendiğim değerli yiğit bir gazeteci kardeşim çıktı. Dedi ki siz ne yapmak istiyorsunuz? Bu ülkede habercilik mi yapılmayacak? Madem başbakanın kardeşi böyle bir belgede adı geçiyor, niçin yayınlanmasın? Ee, ne işiniz var burada? Sizi kimler gönderdi buraya falan diye çıkışınca bunlar sıvıştılar. Biz de çıktık, gazetecilere yaptığımız açıklama gibi bir açıklamayı savcıya yaptı.
Daha sonra bütün bu davalardan ben beraat ettim. Aleyhime açılan bütün davalardan, tazminat davalarından, suç duyurusundan falan filan hepsinden. Fakat ertesi günü Hürriyet Gazetesi'nde bir asparagas, küçük bir haber. Uğur Dündar işte bugün Cem Uzan'ın söylediği gibi ben spikerim, benim önüme gelen e, haberi okurum falan gibi bir konuşma yapmışım güya.
Hı hı.
Ben hemen Ertuğrul Özkök'ü açtım.
Hı.
Dedim ki Ertuğrul, ayıp değil mi ya? Bunca yıllık hukukumuz var. Ben böyle bir şey söyler miyim? Ben böyle bir şey söylesem bile savcı der ki bana, ey Uğur Dündar, yoksa soğuk oluğa seni birisi mi itti? O dehlizlerden o kadınları sen e, değil de bir başkası mı çıkardı? Avrasya helikopterine, helikopterle, e, Avrasya feribotuna helikopterle sen atlamadın da başka birisi mi atladı? İşte bunca yolsuzluğun üzerine bizzat kameralarla giden görüntüde de kendisini gösteren haberci sen değil misin? Gülerler böyle bir şeye dedim. Ertuğrul dedi ki bana, vallahi çok özür dilerim Uğur, gece bu sokuşturulmuş dedi. E, bilemiyorum kim yaptı, ben düzeltirim bunu dedi. Yani özetle Cem Uzan'ın önüne bu gazete küpürü e, konulmuş.
Hı hı.
Cem Uzan'ın söylediği bu. Aslında benim ayrılmamın asıl nedenini şimdi anlatacağım. Dinleyenler şaşkına dönecekler. Biz bu olaydan sonra iki üç ay daha çalıştık. Fakat Cem Uzan e, ekonomik sıkıntı olduğunu, sene iki bin bir kriz başlamış, benim e, eleman çıkartmamı istedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki çıkartamam. Bu arkadaşlara söz verdim, kefil oldum, çıkartamam. E tasarruf yapmamız gerekir. E benim maaşımı kes. Çok büyük para alıyorum ben burada. En büyük tasarrufu yapmış olursun. Birkaç kişi çıkartmış kadar olursun. Hayır, arkadaşlardan para keseceğiz. Razı oldum ama arkadaşlara gittim. Dedim ki arkadaşlar sizin paranız kesilecek. Ama hiç merak etmeyin. Ben cebimden ödeyeceğim sizin paranızı. Şöyle oluyor, muhasebeye gidiyor arkadaşlarımız. Paraları kesiliyor. Benim odama geliyorlar. Sekreterimin önünde paralar var. Ben çekmişim bankadan falan paralarımı. Benim sekreterim arkadaşların kesilen parasını ödüyor. İki ay kadar
Kesilen, kesilen, miktar, kesilen miktarları sen kendi maaşından, kendi cebinden ödüyorsun.
ben kendi cebimden tabii. Evet evet kendi cebimden ödüyorum.
Enteresan. Yani.
Gayet tabii bu yazıldı çizildi.
Hı hı.
Bu yani bizim medya tarihinde bir e, efsaneleşen durumdur. Benim hiç tanımadığım bir gazeteci arkadaşım e, Derya Kırıcı, Derya Deniz Kırıcı, bunu hiç tanışmadığımız halde dördüncü Kuvvet Medya sitesinde yirmi dokuz Kasım iki bin sekiz tarihinde bir medya yöneticisi portresi olarak kaleme aldı.
Hı hı.
Şimdi girenler Derya Kırıcı, Uğur Dündar, dördüncü Kuvvet Medya, yirmi dokuz Kasım iki bin sekiz diye girseler bulurlar.
Hı hı hı.
Neyse, Cem Uzan bununla da e, yetinmedi ve bir gün Çağdaş Ergin yanıma geldi. Sıkıla sıkıla. Dedi ki biz Aydın Doğan'la kavga edeceğiz. Cem Bey, Aydın Bey'le kavga edecek. Çünkü onlar bize çok saldırıyorlar.
Hı
Biz de e, bu kavgayı kaçınılmaz bir şekilde siz istemiyorsunuz ama yapmak zorundayız. Çağdaş Ergin yaşıyor, tanıktır ve bütün söylediklerimi onaylayacaktır. Ayrıca bu söylediklerime en az otuz tane tanık gösteririm.
hı.
Dedi ki Uğur Bey, siz bizi tanıdınız. Biz sizi seviyoruz. Çok da büyük başarı sağladınız. Bizim yanımızda yer alın. Aydın Doğan'la savaşımızda bizim cephede bulunun. Bakın dedim. Ben ekmek yediğim ele tükürmem. Bir. İkincisi, baştan söyledim. Bu televizyonu silah olarak kullanmayın. Ne Aydın Doğan'la ne başkasıyla kavga aracı olarak kullanmayın. Ayrıca ben Aydın Doğan'a karşı sizin <coughs> yanınızda asla yer almayacağım. Tetikçilik hayatımda yapmadım, yapmayacağım. Bana hiçbir patron, bunu bir kez daha söylüyorum, ne Aydın Doğan, ne Erol Aksoy, ne Cem Uzan, meslek ahlakına aykırı hiçbir öneriyle gelmemişlerdir. Bu benim biraz da kişiliğime duydukları saygıdan kaynaklanıyor. E dedi Çağdaş Bey, e, bu masa sizin dedim, bu sandalye de sizin. Ben bu kavgada yer almam ama burada e, çakılı kazık gibi oturma hakkına da sahip değilim. O zaman dedi ayrılalım. Hay hay ayrılalım. Nasıl yapacağız? Ee, benim iki buçuk yıllık mukavelem var. Bir de yüklü tazminat var. Siz beni çıkartmış oluyorsunuz. Ben de tazminat hakkımı kullanırım. Yani bunu böyle yapmayacağım ama dedim. Nedir sizin beklentiniz? Uğur Bey işte dedi aldığınız paranın bir e, işte sizin çalıştığınız kısmını şey yap. Ay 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 ay. Dedim hiç onlara laf söylettirmeden gittim. Bir saat sonra parayı zaten bu günün bir gün e, bize gelip çatacağını biliyordum. Mukadder bir akıbet olacağını biliyordum. Evin bir köşesinde hazır tutuyordum. Gittim. Bir daha belki hiçbir yerde kazanamayacağım bir parayı arkamdan laf söylettirmemek için hemen teslim ettim. Cem Uzan da diyor ya, bir tek Uğur Dündar sözleşmesi sona ermeden ayrıldı ve e, bize parasını iade etti.
Evet. Hı hı.
Diyor ya, burası tamamen doğrudur.
Evet. Doğru.
Ben ondan sonra bir buçuk yıl, bir buçuk yıl ANAP iktidarı, Turgut Yılmaz, Mesut Yılmaz ve adamlarının baskısı sonucu işimi yapamadım. Ve bu arkadaşlarım da otuz kişi benim peşimden ayrıldı geldi. Aç kalacaklar, dışarıda kriz var. O kadar para harcamışım. Dedim ki kardeşler, siz yiğit gazetecilersiniz, değerli gazetecilersiniz.
Beni yalnız bırakmadınız, peşimden geldiniz. Aylarca işsiz kalacaksınız. O halde al kardeşim sana beş bin dolar, al sana on bin dolar. Ben bu arkadaşlarıma da paralarını verdim mi? Daha sonra ekipte işsiz arkadaşlarım çoğunlukta kıvranıyorlar. Bir gün Zafer Mutlu'ya rastladım. Dedim ki Zafer, bana para vermeyin ama ben yani namerde muhtaç olmayacak kadar çok şükür bir parayı kazandım. Ama bu zavallı arkadaşlarım evlerine ekmek götüremiyorlar. Gel bize bir imkan ver, bu çocuklara maaş ver, ben bedava çalışayım. Gittik orada çalışmaya başladık. iki üç ay. Arena yapıyoruz. Ben Sabah gazetesinde yazı yazıyorum. O sırada Dinç Bilgin'in başına da o büyük belalar gelmiş. Bir gün yine bu ANAP iktidarını rahatsız eden bir haber hazırlıyoruz. Öğrenmişler. Önay geldi, dedi ki bana Önay Bilgin, abi dedi, sana çok teşekkür ederiz ama bunlar bize iki maliyeci götürür, getirirlerse perişan oluruz. Anla bizi. Tamam kardeşim dedim.
Vay anasını ya.
otuz saniyede, otuz saniyede eşyalarımı topladım. Oradan ayrıldım. Şabancığım, son olarak şunu söyleyeceğim. Bu Turgut Yılmaz'la Mesut Yılmaz bana bu şeyleri yaşattılar ya, acıları.
Evet.
Bir gün Turgut Yılmaz'ın hayali ihracat dosyası geldi benim önüme. Devlet tarafından hazırlanmış, otur yaz. İçinde ticaret ateşelerinin yurt dışına yaptığı raporlar, araştırmalar, belgeler, ne aranıyorsa bir haberde dört dörtlük var. Şaban, ben bu dosyaya nedense içime kurt düştü. Çünkü biz gazeteciler bize kötülük yapanlara karşı onların haklarını daha fazla savunmak ve korumak gibi bir yükümlülüğe sahibiz ki töhmet altında kalmayalım. Vicdanen de rahatsız olmayalım. Bir ekip gönderdim. Raporun doğruluğunu o, onaylayan bir araştırma yaptılar Almanya'da.
Tespit. Hı hı.
Sonra benim içime kurt düştü. Bir kriz olmuştu. Bir kriz olmuştu ve o kriz sonucu bazı firmalar batmıştı. Acaba dedim, bu ihracat yapıldı da daha sonra bu firmalar battıkları için mi arkadaşlarım Almanya'ya gittiklerinde bulamadılar? Bu sefer ben atladım, gittim Almanya'ya. Hakikaten düşündüğüm gibi Rusya'daki krizin yansıması sonucunda o firmaların daha sonra battıklarını ya da başka kentlere giderek küçüldüklerini tespit ettim ve o dosyanın da düzmece olduğunu anladım.
Hı.
Geldim ve bütün arkadaşlarımı toplayarak dedim ki, bakın bize bunca kötülüğü yaptılar ama bizim onlara kötülük yapma hakkımız yok. Bu dosyayı cart curt gözünüzün önünde yırtıyorum dedim. Yırttım, attım. Benim Uzan maceram budur sevgili Şaban.
Evet. Uğur abi çok teşekkürler. Hakikaten ya Uzan maceranı anlatırken müthiş bilgiler de verdin. Yani siyaset medya ilişkisinin e, o dönemlerde de ne kadar kirli olduğunu, değil mi? Çok çarpıcı örnekler de Uğur abi.
Son olarak bir şey söylemek istiyorum Şaban.
Aydın Bey eğer bir gün konuşmak durumunda kalırsa Aydın Doğan, ki Aydın Doğan bir insanın yüzüne karşı söyleyemediği hiçbir şeyi arkasından konuşmaz.
Hı hı.
Genelkurmay Başkanı iken Hilmi Özkök'ün kendisini Genelkurmay karargahına çağırıp A K P iktidarına o zaman daha yeni seçilmiş, iki bin üç yılı bu, halkın oyuyla iş başına gelmiş bir iktidar.
Evet.
Yani bugünkü A K P ile o günkü A K P arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Çoğumuz belli bir umutla başbakan ben değiştim demiş, gelişerek değiştim demiş, farklı bir insanım demiş.
Hı hı.
Tabii ki halkın desteğiyle iş başına gelmiş olan bir iktidara bir kredi açmak gerekecek. Hilmi Özkök, Aydın Bey'i Genelkurmay karargahına çağırıp niçin bu iktidara destek veriyorsun diye, yani tehdit kelimesi ağır olur ama çok sert bir şekilde çıkışmış. Aydın Bey de ona demokrat bir gazete patronunun vermesi gereken cevabı vermiş. Bir gün Aydın Bey'i bunu anlatmak zorunda bırakacaklar en sonunda.
Yani Hilmi, yanlış anlamak değil mi? Hilmi Özkök neden A K P'ye destek veriyorsun diye Aydın Doğan'a fırça atmaya kalkıyor.
Evet. Evet. Evet.
E, A K P'nin Genelkurmay Başkanı dediğimiz Hilmi Özkök.
Evet.
Vay anasını.
Evet. Aydın Bey'i bir gün bunu anlatmak zorunda bırakırlar.
Keşke anlatsa.
Zamanı gelince anlatır.
Ha.
Çünkü Aydın Bey e, bazıları e, farklı yorumluyorlar ama dediğim gibi bana meslek ahlakı dışında telakki edilebilecek hiçbir telkinde bulunmamıştır. Sadece hepsine eşit uzaklıkta, eşit e, yakınlıkta duralım, tarafsız olalım, dürüst olalım telkinini yapmıştır bütün çalışanlarına. Bilmiyorum, başka türlü düşünenler olabilir ama ben, yukarıda Allah var, ne Cem Uzan, ne Aydın Doğan, ne de Erol Aksoy bana meslek ahlakına ters gelebilecek hiçbir telkinde bulunmadılar. Bunu ben giyotine götürseler, giyotine götürdükleri zaman da aynı şekilde söylerim. Ayrıca ben hayatım boyunca yaptığım bütün haberlerin altına imza atacağımı Darbeleri Soruşturma Komisyonu'nda bir kez daha tekrarlamış bir insanım. Ben hata yapmış olabilirim ama eğer hata sonucu insanların kişilik haklarına bir zarar verdiysem, onda bir yalan öge varsa, o dönemde de mahkemeler vardı, bunların hesabı sorulabilirdi. Uğur Dündar, sen bana iftira attın, sen bana yalan söyledin, sen bana şöyle yaptın diye hesap sorulabilirdi. Bunların hiçbirisi sorulamadı. Çünkü yaptığımız haberlerin hepsi dört dörtlük ve o günün görünen gerçeğine uygun habercilikti ve toplumun gerçekleri öğrenme hakkı doğrultusunda dürüstçe yapılmış haberlerdi.
Evet.
Uğur abi çok teşekkürler. Yani sonunda da gene ilginç bir haber verdin. İnşallah Aydın Doğan bir gün bu gerçeği de anlatır. Hani anılarını da anlatır, kamuoyu da bilgilenir. Böyle bir takım yanlış bilgiler de yerli yerine oturur.
Uzan da şimdi yurt dışında düşmüş durumda. Uzan aleyhinde de e, fazla atıp tutmak istemiyorum açıkçası.
Tamam. Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi akşamlar, hepinize saygılar.
Sağ olun.